Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Optifine Shader'la Minecraft'ı kastırmama yolunu öğreneceğiz. Evet, çok saçma gibi gelebilir ama pardon arkadaşlar. Shader'la oyunumuzu kastırmayacağız. Diyorsunuz ne yapıyorsun sen yani, diyorsun Shader zaten yarıya düşürüyor diyorsun, ne diyorsun falan diyebilirsiniz. Ama ben bunun çözümünü buldum. Evet. Önce ben bunu link vereceğim. Bunu şöyle tamam böyle yapıyorsunuz. Şuradan download'a basıyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Şurasını silebilirsiniz. İşte bunu indiriyorsunuz. Sonra bunu kuruyorsunuz. Tamam filan falan diyorsunuz. Minecraft'ınızı açmıyorsunuz. Sonra <coughs> B6'yı indiriyorsunuz. Hatta şuradan ben yapayım. Gördüğünüz gibi Optifine'ı da kuruyorsunuz arkadaşlar. Optifine ne yapacak dersiniz, daha çok kastırmayacak. Yani Shader artı Optifine'ı aynı anda kuruyorsunuz. Ben bunu şimdi açıyorum. Hadi. Açtım. Ve ok filan diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şeyi B6 Optifine yapıyorsun. Ok diyorsun, kuruluyor. Şimdi ben kurdum ben tekrar. Ben kurmak istemiyorum. Sonra Minecraft'ınızı açıyorsunuz. Ben şu an channel diyeyim ben. Termestirmeden 2 dakika gireyim çünkü benim bazen hesaplar Minecraft yenileniyor da o yüzden hesaplar silindi. Hesap girmeyle de uğraşamam. Evet, buraya herhangi bir ad yazayım, böyle Anıl yazayım. Şimdi burada şu 1.8 F böyle bir şey gelir. Sonra burada da şöyle üstüne basıp tutarsınız biraz. Aynen, bu değil, bu shader mod en son. Play'e basıyorsunuz. Bak bu da 1.8 için. 1.7 için yoktur. Tabi shader da indirebilirsiniz. Shader de indirebilirsiniz. Ama biz şu an shader'la oyunu kastırmayacağız yani. Çok garip bir şey yani. Yani dünyada, Türkiye'de ilk ben bilmiyorum ama bir shader'la mesela shader'la oyunu kastırma videosunu ilk ben çekeceğim. Bu da güzel bir şey mi? Güzel bir şey.
Evet, biraz oyalanalım yüklene kadar. Heh, açıldı. Tek oyunculuğa basıyorum ben. Bir dünyamı seçiyorum. Şimdi Cam Studio'yu seçtiğim için çok bayağı kasabilir arkadaşlar. Bunun için sizden şimdilik özür dilerim. Yani diyenler olacaktır. Bu hiç kas, bu, bakın gördüğünüz gibi. 90 FPS falan almam lazımdı. Cam Studio'yu seçtiğim için böyle oldu. Evet, bir de ekran görüntüsü alalım. Şimdi ne yapacağız diyorsun. Sen bizi buraya kadar boşuna mı getirdin? Ne yaptın falan falan diyorsunuz. ESC basıyoruz. Ayarlar diyoruz. Shader'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Şimdi ben şunların ayarlarını alayım. Tekrar çok orada diyorum. Ay yazmıyor. 1 1 250. Tamam. Şuradaki ayar. Şimdi nasıl? Şundan neye getiriyorsun? Ben bu shader'lar var. Şunu en düşüğü yapıyorsunuz. Ama en düşüğü çok böyle kaliteli olur, gözünüzü batar ama buna ellemenize gerek yok. Şu iki şey. Done diyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız çok iğrenç oldu ama 77 falan FPS alıyorum. 85 oldu şimdi arkadaşlar. Bir de düşünün, Cam Studio ile video çekmeseydim düşünsenize kaç FPS alırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalitesini bozdunuz oyununun. Ama ben bunun ayarlarını vereceğim tabi gördüğünüz gibi. Ben bunu unutmam. İkisinin 1000 yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok FPS alıyorum. Yani kasma falan yok. Cam Studio'dan oluyor. 88 FPS oluyor. Şimdi ben şunu tavsiye ederim şöyle. <coughs> Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu biraz daha iyi. Böyle hem daha böyle biraz az 10 falan azaltıyor. 500 yapalım. Bence 500 aralarından en iyisi. Ama biraz kastırıyor tabi. Optifine'ı tabi kurduğum için Optifine yapabiliyoruz. 81 FPS alıyorum. Çok. Ben <coughs> iyi. Bu da sizin 10 FPS'inizi siliyor. İlk başta 90 FPS alıyordum. Şimdi 70 falan aldım. Sesim de biraz kötü olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi bu da en iyinin biraz aşağısı. Gördüğünüz gibi 55 alıyorum.
30 alıyordum daha demin. Bence böyle oynayabilirsiniz. Size 20 FPS kazandırıyor bu da. Bakın 20 FPS'im var. 30 FPS daha demin. Hatta 30 çoğalttı, 20 değil. Hatta bazen çoğalıyor, bakın gördüğünüz 70'e falan çıkıyor. Dediğim gibi eğer çok mesela bu şuna karışmayın arkadaşlar. Şimdi unuttum ben ne olduğunu. Heh, 1250. Bunu 1000 yaparsanız ikisine. Ona da bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi 30, 40, 42'ler falan çıkıyor. Mesela diyorsunuz ben daha benim bilgisayarım çok iyi, daha fazla istiyorum ben de diyorsunuz. 1247 42'de oynamak istiyorsunuz. Daha oyuna daha çok kaliteli oluyor ama bakın gördüğünüz gibi bayağı kastırıyor. Çok kaliteli oluyor oyun. Bunu çoğaltabilirsiniz. Bunu çok çoğaltmanızı tavsiye etmem. Eğer yaparsanız ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oyununuz öyle çok şey olduğu için kaliteye gittiği için oyununuzu göre çok bulanıklaştırıyor. Yani binde sizi şöyle azaltabilirsiniz. Şimdi mesela diyorsunuz shader ben kullanamıyorum. Onun da kullanmanın yolu var. Zaten bunu shader için yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2500 falan yapmıştım. Şöyle bir FPS alıyorum. Şimdi shader'a basarsam tabii ki de bunu shader seçersem kasma az olacaktır. Dediğim gibi. Bir de Cam Studio'dan video çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ama böyle böyle oynamak da biraz tuhaf. Böyle güzel olmuyor sanırım. Ama böyle bu görüntü yani şu baksanıza abi gölge falan var. Tabii ki de dediğim gibi. <coughs> Ben öğrettim arkadaşlar bunu. İnşallah size yardımcı olmuştur. Yardımcı olacağını kesinlikle tabii biliyorum. Baksanıza arkadaşlar yani 93 FPS falan gidiyor. İnşallah size yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Şu yapıda da ben yaptım ama şey için yapmıştım. Gemi modu falan vardı. Dediğim gibi inşallah size yardımcı olmuşumdur. Normal ayarı da şunların böyledir. Şu 1000'dir. Ay yanlışlıkla 1200 yaptım. Yani bu hani ben bulanıklaştırdım ya hatadan da. Bu 1250'dir. Bu 10'dur. Bu off'tur. Bu da ikisi de 10'dur. Gördüğünüz gibi şimdi tıklayalım. Yine videodaki gibi 30 FPS'leri 40'ları falan çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Cam Studio biraz kastırdığı için ben mesela yüzleri falan çıkabilirdim belki.
Zaten aradaki farkı siz de gördünüz. En düşük ayarı yaptığım için FPS'im 3 katına çıktı. Bu da iyi bir şey mi? İyi bir şey tabii ki de. Dediğim gibi. Bence de siz de kullanın bunu. Bayağı güzel yani shader abi, shader zaten kastırıyordu. Biz shader'la kastırmama yolunu bulduk. Beni izlediğiniz daha kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.